Masajını yapmanı istiyorum. E, kanlanmayı arttırarak ödemi daha çabuk atmasını sağlar.
Tamam
Tamam mı? Çok güzel.
Gökçe Özel e, Polikliniğindeyim. üç ay önce ameliyat oldum. Burnumda yeterince iyi nefes alamadığımı düşündük. Onun için de aslında biraz da estetik kaygısıyla bir burun ameliyatı oldum. İki gün sonra her şey normaldi, yürüyordum. Hayatıma devam ettim. E, dört gün sonra alçılarım alındı ve her şey, e, hayat devam etti, süre geldi. Çok memnunum. Tam e, yapıldığı gibi, çizildiği gibi her şey çok güzel.